Ee, Beyza'cığım, Gizem ve Berke arasında bir köprü mü olmaya çalışıyorsun acaba?
Evet.
Ben de onu burada duydum.
Çok belli.
Efendim?
Çok belli yani. Hı. Kazık çalışmalara başlamış.
Öykü Hanım, bugün e, Berke'ye de söylemiştim. Bizim normalde İlayda'yla böyle şeyimiz de var işte, sürekli Gizem'e ya aslında çok yakışıyorsunuz ki Berke'yi sevmediğimiz dönemlerde de bunu söylüyorduk. Biz
Mikrofonu düzeltir misin?
Yanlış anlaşılacak.
Tabii ki.
Evet. Beyza bak ne yanlış anlaşılacak biliyor musun?
E
Biz evet yakıştırıyorduk ama Gizem'e yapılan haksızlıklar da Berke tarafından Gizem'e yapılmış olan birkaç haksızlık var. Bunu hepimiz biliyoruz burada.
evet.
Bu zamanlarda kesinlikle desteklemedik ve Ferhat'la olayında da desteklemedik.
evet.
Sadece görsel olarak yakıştırdığımız için birkaç editini birbirimize atmıştık.
Ama bu arada attık yani.
Arada
evet, Gizem de bize bunu ge geç Beyza konuş demedi.
bir son iki haftasında, son falan Ben
İkisi, hani ikiniz de konuştunuz mu böyle bir şey bilmiyorum ama Gizem bana hani böyle bir şey kesinlikle söylemedi.
Yok,
Bir talebi olmadı, evet tamam.
Gizem
Sen kendi kendine iş edindin. yine.
Hani Ben de böyle kendi kendime, arkadaşım da yalnız kalıyorum şimdi.
Hı.
Yalnız kalıyor ya. Bir de ben Kaan'la tanışmaya çalışırken o da yalnız kalınca bana içeride de trip atıyor. Ben de Diyor ki beni niye yalnız bırakıyorsun?
ha öyle bir de. E ne yapalım canım, Allah Allah.
diyor.
Hayır, Hayır, kendisi de bana aynı trip atıyordu o yüzden.
Hayır şimdi ben de dedim ki başını bağlarsan belki Kaan'la daha rahat tanışırım.
<laughs> Öyle E ne yapalım diyorsunuz?
ne yapalım canım?
E ne yapalım tabii, ne işin var yani? Sohbet et başkasıyla.
Güzel.
Ha.
Bir de aldı resim, resim çekildi, bir şey yapıldı orada.
E sen de bunu sorumluluk olarak kabul ettin. Bari başını bağlayayım da benim yakamdan düşsün diyorsun yani.
Yakamdan düşsün değil de şimdi İlayda da mutlu, ben de kendimi iyi hissediyorum hmm. ya. Arkadaşım da şimdi kuliste de bana çok atıyor.
Ben böyle olduğunu düşünmüyorum şahsen.
Gerçekten öyle, yemin ederim ki öyle.
Nasıl
Ben üçünün de konuştuklarını düşünüyorum.
Hayır.
Hayır,
Bir organize bir çete durum var yani.
Ee, Oğuz bana ama beni zan altında bırakıyorsun.
Aa,
Zan altında değil, ben kendi düşüncemi söylüyorum. Asla bak, yemin ediyorum.
Hatta Hatta Kırmızı Oda'dan ilk geldiğimizde şurada salıncaktayken fark ettim.
Fikrimi söyleyebilirim.
Gizem, ben, Kaan oturuyoruz. Gizem'in gözünün içine içine bakıyorum Öykü Hanım. Belki kalkar gider de Kaan'la baş başa kalırım diye. En son baktım Kaan önden önden gidiyor. Gizem'e baktım. Gitsen artık, ne duruyorsun burada? <laughs> O yüzden baktım tripler falan da çoğalınca ben de
Vallahi Beyza'yı elleme Gizemciğim, rica ediyorum.
evet, yok, Yok, doğru.
yani sen bir kafanı boşalt. Beyza'yı elleme. Kadın bak yüzü gülüyor geldiğinden beri.
yok, ben onların derdini anlıyorum zaten.
Yani.
Şey, görünüş olarak yani tip olarak ve o, aradaki elektrik olarak en başından beri Berke'yi sevdiklerinde de sevmediklerinde de her konuda yani onlar görünüş olarak beğeniyor.
bir de o
Bunu biliyorum. En, o, o zamanki ilişkimizden de biliyorum.
e tamam, Yani herkes beğeniyor.
hani Bunu e, konuştuklarını düşünüyorum ben. Ekstra olarak da bizzat aa yapalım yapalım dediklerini düşünmüyorum.
Ben,
Yok, yapalım yapalım falan da
şey
Ve WhatsApp grubumuzda konuşmalar da duruyor, asla öyle bir şey yok yani.
demedik. Zaten bu zamana kadar
Ama bunu hisseden bir Berke var. Yani Berke bunu biraz ufak ufak hissediyor sanki.
Ama, Şimdi bir
Beyza'nın söylemleriyle mi Öykü Hanım?
Hı.
Yani işte bugün o Beyza'nın söylemlerini duyuyorum. Ya, yakıştırabilirler tabii ki, ben en ufak bir şey söylemiyorum. Ee, ama onlara da söyledim. Genel anlamda ben burada kimsenin umutlarıyla oynamak istemiyorum. Bir ilişki yaşayacaksam sonuna kadar o ilişkiyle devam edip e, kimsenin aklını da karıştırmak istemiyorum.
E, o yüzden şu anda sakinleşme tarafındayım. Kendi adıma söylemem gerekirse. Şu, çok fazla sürekli Gizem denildiği için de Gizem'in de şu anda hala tartışma içerisinde olduğu bir şey var. Onun için de sağlıklı bir durum değil aslında bu durum. Ben o yüzden kendi adıma konuşmam gerekirse sakin duruyorum. E, çevreyi gözetliyorum. Ne yapmam gerekiyor onu düşünüyorum. Ondan sonra bir harekete geçerim diye düşünüyorum yani.
Peki e, Berke'yi galiba sen yakıştırıyorsun değil mi Gizem'le?
Yakışıyorlar tabii ki de yakışıyorlar. Bence de yakışıyorlar.
Hani senin yanında etrafında olan kankaların ne diyorlar bu konuyla ilgili?
Öykü Hanım herkes Gizber diyor bana.
Gizber diyor.
Dilara olsun, Oğuz olsun, Mert olsun.
Ben ol demiyorum yanlış Yakışıyorsunuz, asla aceleye karar verme diyorum.
Yok, yakışıyorsunuz diyorlar.
Sadece biz bugün bir şey yakaladık Bat'la. Açıklamak ister misin?
Buyurun.
Evet, e, Kırmızı Oda'ya davet geldi Gizem için. Gizem şöyle bir Berke'ye baktı. Böyle bir içi gitti ya. Kim çağırdı beni hani Berke orada değil.
Hayır o kadar nasıl ya? Ay.
Yakaladık, vallahi ben de yakaladım.
Ama ben giderken ne düşünüyorum? Arkada mikrofonda da belki sesim. Diyorum ki ben çağıracağım diye düşünüyorum. Hmm. Allah'ım ben şimdi nasıl kimi çağıracağım diyor. Orada kendi kendime ben Talha çünkü Nihle gitti ya. Abla şey, abi kardeşini konuştular. Talha'yı hiç düşünmüyorum. Yani Yani orada oturacağım, ben gideceğim, birisini çağıracağım diye bekliyorum. Tam tersi orada, orada birisi beni bekliyormuş yani.
Hı.
Asla öyle bir bakış yok. Hani bu arada Berke'ye de bakabilirim. Yani bakmamda bir sakınca yok.
Yok canım da böyle bir ah be oldun yani şimdi.
ya sen çok alıyorsun. <laughs> Yani baka baktım, evet baktım.
Yok hayır ama o anlamda bakmamışımdır.
Tabii ki de bakabilirsin.
Kadın neden çıktıysa artık.
Belki aklıma... <laughs> Çok doğru söyledin. Belki aklıma o an bakarken başka bir şey gelmiştir.
Tabii canım.
Belki evet eski kırmızı odam gelmiştir aklıma. Başka bir şey gelmiştir. Ha, ama onu ben oraya tek başıma gideceğimi düşündüm. Yani bizzat onu öyle düşünmedim. Onu demek istiyorum.
Peki.
Vallahi burada büyük olasılıkla kankalar devreye girecek. Kankalar ikna ederlerse iki tarafta da bir araya gelinir gibi. Çünkü bunların ikisi,
Bence
kankalarla ikna olunacak bir durum değil Öykü Hanım ya.
birbirinden çekiniyor şu anda.
Ben Berk'in dediğine katılıyorum.
çok...
Birazcık sakinlik.
Olmaz mı Dilara?
Yok belki hiçbir şey.
Olmaz.
Ben çekinmiyorum yani Öykü Hanım. Sadece şu anda bir şey düşünmüyorum.
Olur olur yeriz.
Abi ben biz kime inanacağız yahu?
Evet iki tarafta yani Dilara da Mert de çok zıt.
Olur mu?
Olur mu?
Dilara niye böyle
Şu an bir şey demiyorum.
Olur mu?
Oğlum bir şey demiyorum şu anda ya.
Dilara sen farkında olmayabilir misin acaba kendi derdim var diye?
Yok,
Hayır hayır ondan değil.
Ha.
Ama yok ya öyle bir şey olsaydı bana söylerdi.
Doğru anı buldukları zaman olur.
Kendisi konu açardı bana.
Doğru ana kadar olmaz.
Doğru an diyorsun.
Dilara'yı anlamadım.
Bak, sen de anlamadıysan
Belki de,
Hayır,
olur yani.
Yüz olur Dilara.
Belki de vardır yani.
Kafamı azıcık karıştırıyor Dilara.
Yani sana diyor ki neden olmaz dedin. Hani oluruz aslında diyor.
Hayır, hani böyle olur gibi konuşuyorsun Dilara. Böyle
Kızdır belki de olur.
İşte görüyor musunuz? Hani böyle bir şeyler var Dilara'da.
Bence seninle oynuyormuş gibi kanka şu an ama yine de sen
evet,
Hayır,
bilirsin.
Bence Dilara,
hayır canım.
Gizem,
Dilara bir şey ol, yani benim de üzülmemi istemiyor.
Hayır gaz vermek istemiyor o yüzden öyle söyledi.
evet, aynen, o yüzden Hani
Gizem hangisi daha çok hoşuna gidiyor?
De hani Gizem böyle.
Gelin görümce.
Hangisi daha çok hoşuna gidiyor? Olur mu olmaz mı?
Hiç fark etmez.
Ne ya, nasıl yani?
Ay, <laughs> siz zaten benim hakkımda düşünüyorsunuz arkadaşlar, hiç sormayın yani. Ben evet de desem, hayır da desem.
Yani bizim sormamıza gerek yok. Biz biliyoruz da hani ortalığa herkesin bilgisi olsun diye soruyoruz.
Yok. Ee, ama Berk'in dediğine katılıyorum. Çünkü birazcık sakin ve sessiz ilerlemek, bir şeyleri görmek, düşünmek daha iyi.
Manzara çok net çünkü.
Bu süreçte özellikle. Çünkü herkes gizber gizber diyor. Yani insanlardan etkilenmek değil de ya da dışarıdaki editler olsun, paylaşımlar olsun etkilenmek değil de bu evde bir durup da ne oluyor hani bir bakayım ben ne hissediyorum o.
Bu evde de çok durulmuyor ya hani.
<laughs> Doğru. Olsun, kader kısmet artık, ne diyeyim.
E, ilişki mağduru ya da ilişkiden e, hasarlı çıkmış çok yarışmacımız var sevgili izleyiciler.
Evet.
O yüzden e, hasar, durum, tespit, kontrol aşamasındayız. <laughs>
Ağır kayıplar
Yani şu anda perte yakın duran bir
Ekspertiz raporu lazım.
Perteler var.
şey var. Berke'miz var. <laughs> Berke perte yakın. Evet. Ee, sonra Ferhat'ı sayabiliriz. O daha, o da yakın bir e, hasarlı aslında. Ee, Murat henüz analizde, ekspertiz görüyor şu anda.
O yolda gidiyor gibi ama Öykü Hanım.
<laughs> Ama
Satıştan
O
o sanki bir kaporta, cila, boya toplarsın gibi.
Murat'ın kurtulabilir Öykü Hanım. Bir Oğuzhan'ımız var tabii bir de.
Hı? Oğuzhan zaten o şey, e,
Airbag patlamış.
Bu cesedi kim kaldıracak?
onu hurdaya
Nerede olsa.
burada herhalde.
verdiler şu anda. <laughs>
Mahvoldum Öykü Hanım.
Ne yapacaksın sen böyle?
Vallahi bilmiyorum.
Ne olacak?
<clears throat> Yani Öykü Hanım bir sanayiye gitmek lazım bence. <laughs>
<laughs> Bence umudu keselim mi ya, ne yapalım?